Niğde Belediyesi İşletme ve İştirakler Müdürlüğü'ne bağlı hal zabıta ekipleri, kayıt dışı ürünlerin önüne geçmek ve hem üreticiyi hem de tüketiciyi korumak amacıyla denetimlerini sıkılaştırdı. Şehrin giriş ve çıkış noktalarında yapılan kontroller elektronik olarak hal kayıt sistemi üzerinden gerçekleştiriliyor. Meyve ve sebzenin üretimden hale kadar olan süreci kayıt altına alınırken, denetimler kapsamında ürünlerin belgeleri, bildirim evrakları ve faturaları inceleniyor. Belgesiz ve faturasız ürünler için uyarılar yapılırken, bu ürünlerin sisteme kaydedilmesi sağlanıyor. Böylece hem devletin aldığı pay korunuyor hem de kaçak ürünlerin satışına engel olunuyor. Kapsamında yürütülen denetimlerde hal kayıt sistemine bildirimi yapılmamış ürünlerin şehre giriş ve çıkışı engelleniyor. Bu sayede kayıtlı üreticilerin hakları korunurken vatandaşların da sağlıklı ve güvenilir ürünlere ulaşması hedefleniyor. Denetimlerin devam edeceği ve bu süreçte hem üreticinin hem de tüketicinin haklarının gözetileceği belirtiliyor. Niğde Belediyesi, kayıt dışılığın önüne geçerek güvenilir ticaret ortamını sağlamayı amaçlıyor.
Burada bizim hal zabıta ekiplerimiz denetim yapıyor şu anda. Burada bildirim yapıp yapmadıkları, hal kayıt sistemine kayıtlı olup olmadıklarının denetimini yapıyoruz. Şu andaki arkadaşımız sisteme kaydolmuş. Teşekkür edeceğiz ve göndereceğiz. Burada aldığı ürünün bildirimini yaptı mı, aldığı üreticiden bildirim yapıp yapmadığını biz burada kontrol ediyoruz. Burada biliyorsunuz belediyeler bu işlerden tabii ki gelir elde ediyor. Ticaret Bakanlığı bize burada üretici ve yani üretildiği yer ve sevkiyatının tüketildiği yer, nihai tüketildiği yerde %50'si üretilen yerin, %50'si de tüketilen yere pay olarak bu rusum vergisinden bizlere, belediyelere pay vermekte. Şu an arkadaşımız yapmış bildirimini. Hiçbir sıkıntısı yok. Şu an teşekkür edip göndereceğiz.